Ondan öncesi Mekke. İki cihan güneşinin doğması yaklaşmıştı. Fakat Mekke en karanlık günlerindeydi. Hazreti Cebrail tarafından Adem peygamber zamanında yapılan ve daha sonraki asırlarda Hazreti İbrahim ve oğlu Hazreti İsmail tarafından eski temelleri üzerine tekrar inşa edilen Kabe, aradan geçen zamanda putlarla doldurulmuş ve müşriklerin uğrak yeri olmuştu. İbrahim peygamberin Hanif adıyla bilinen dinine uymaya çalışanlar da hac mevsimi geldiğinde buraya koşuyordu. Mekke'nin sokakları insan doluydu. Çok insan da çok ticaret demekti. Bu yüzden şehir bir ticaret merkezine dönüştü. Mekke'yi yönetenler hallerinden son derece memnun görünüyordu. Çünkü çoğu ticaretle uğraşmaktaydı. Eğer bir de suları bol olsaydı hiçbir şehir Mekke kadar mükemmel olamazdı.